24 Aralık 2020 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Göğüs ben. Bu sabah sizlere Sayın Dursun İnanır'ın sosyal medya hesabı Instagram üzerinde paylaştığı Aynı Olmak isimli öyküyü aktarmak istiyorum. Sayın İnanır'ın öğretici, düşündürücü birçok öyküyü paylaştığı hesabını takip etmenizi öneririm. Günün birinde bir derviş hocasına, ''Hocam, ayna olmak diye bahsettiğiniz konuyu tam olarak idrak edebildiğimi düşünmüyorum. Bu konuda bana yardımcı olur musunuz? der. Hoca ertesi sabah onunla göl kenarında buluşmasını ister. Derviş günü armadan yola çıkar. Bu kadar erken bir saatte hocasının ne anlatacağını merak etmektedir. Gölün kenarında konuşurlar. Evlat, senin iki göz bebeğinden birinde bir leke var. Hangisi olduğunu biliyor musun? Hocam, çok ufak yaştan beri yanınızdayım. Tekkemizde benim bildiğim hiçbir yerde ayna yok. Uzun zamandır kendi göz bebeklerime bakma şansım olmadı. Önce gözlerini kapat ve hangi göz bebeğinde leke olduğunu bana söyle. Ama sakın yanlış söyleme. Eğer bilemiyorsan bilmiyorum de. Hoca cebinden çıkardığı bir ayna parçasını dervişin suratını tutar. Derviş gözleri kapalı halde hissetmeye çalışır ama nafile. Bilemiyorum. Birinci ders. Bu dünyada görmek istemeyenden daha kör kimse yoktur. Eğer biri görmek istemiyorsa, gözlerini hakikate sıkıca kapatmışsa ona ayna tutman imkansızdır. Hoca yavaşça dervişin başını eğer ve bir çamur birikintisine bakmasını ister. Derviş ne kadar dikkatli baksa da göz bebeklerini göremez. İkinci ders. Kendini temizlememiş kimse sana berrak bir ayna olamayacaktır. Etrafında seçtiğin insanların samimi birer gönül yolcusu olduklarından emin ol. Derviş, hocasının dediklerini dikkatle dinlemektedir. Hoca gölden bir kap temiz su alır ve dervişin önüne koyar. Derviş tam eğilip göz bebeklerine bakacakken hoca hırkasını çıkarıp dervişin başını örter. Derviş, hocam bütün güneşi kapattınız. Karanlıkta hiçbir şey göremiyorum. Üçüncü ders. Zihnin karanlığı kalbin aydınlığına gölge düşürdüğünde ayna işlevini yitirir. Birini ayna tutmak istiyorsan kalbini sevgiye açtığından emin olmalısın. Hoca hırkayı kaldırdığında Derviş kendi gözlerini görebilmeye başlar. Bir süre baksa da göz bebeklerinden birindeki lekeyi göremez. Hocam, ben hala lekeyi göremiyorum. Sevgili evlat, aslında göz bebeklerinden birinde leke yok. İnsan zihinle baktığında kusur, gönülle baktığında aşk görür. Kendimizle ilgili takıldığımız kusurların çoğu sahte aynaların, bize gösterdiği yanılsamalardır. Bir ustanın çırağa karşı en büyük görevi, çırağın kalbinde yatan bir usta olduğunu ona anımsatmaktır. Her insanın kalbinde hakikat gizlenmiştir. Bizim görevimiz o hakikate aynı olmaktan başka bir şey değildir. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.